Marmaris Boat Show Deniz Araçları Fuarı ziyaretçilere kapılarını açtı. Muğla'nın Marmaris ilçesinde Marmaris Ticaret Odası, MTO ve Marmaris Uluslararası Yat Kulübü, MIYC, işbirliğinde, Marmaris Belediyesi destekleriyle düzenlenen Marmaris Boat Show Deniz Araçları, Ekipmanları ve Aksesuarları Fuarı, Marina'da kurulan etkinlik alanında kapılarını açtı. Marmaris Ticaret Odası Başkanı Ayhan, amacımız Cumhuriyet'in 100. yılını kutlamamıza sayılı günler kala, Atatürk'ün gösterdiği hedefte deniz üstü ticareti ve turizmi geliştirmek, dedi. Marmaris Marina'da gerçekleşen, deniz araçları, yat ekipmanları ve aksesuarlarının yer aldığı Marmaris Boat Show'a, 50'ye yakın firma 100'ün üzerinde marka ile katılım sağladı. Saat 11.00'de kapılarını açan fuarın saat 13.00'te Marmaris Kaymakamı Nurullah Kaya, Belediye Başkanı Mehmet Oktay, Marmaris Ticaret Odası Başkanı S. Mutlu Ayhan, TOBB Fuarcılık Sektör Meclisi Başkanı Cihat Alagöz, fuar organizatörü Recep Karakaya tarafından yapılan açılış konuşmalarının ardından kurdele kesimi ile resmen açılmış oldu.
452 kilometre uzunluğu ile Türkiye'nin en uzun kıyı şeridine sahip ilçesi olan Marmaris, denizcilik sektöründe oldukça köklü bir geçmişe sahip. Bakir koyları, marinaları, tersaneleri ve sunmakta olduğu tekne bakım, onarım ve çekek hizmetleriyle deniz turizminde dünyanın en önemli destinasyonları arasında yer almakla beraber Ege'de Gökova'dan başlayarak Akdeniz'de Kalkan'a kadar uzanan dünyanın en kıymetli mavi yolculuk rotalarının da merkezinde bulunmakta. Cumhuriyet'in 100. yılını kutlamamıza sayılı günler kala Atatürk'ün gösterdiği hedefte deniz üstü ticareti ve turizmi geliştirmek, bununla birlikte 34 yıldır ard arda düzenlenerek Marmaris'in en istikrarlı spor organizasyonu olan <clears throat> Marmaris Uluslararası Yarış Haftası'na katkı sağlamak amacıyla Uluslararası Yat Kulübü İşbirliği'nde Marmaris Boat Show'un ilkini düzenliyoruz. Fuar süresince sadece sektörün paydaşlarını bir araya getirmekle kalmayıp Marmaris'imizin geçmişini, sahip olduğu yerel ve kültürel değerleri de sergi, atölye ve söyleşilerle ziyaretçilerimizle buluşturacağız.
Bugün hem fuarcılık sektörü açısından hem de Marmaris açısından çok anlamlı bir gün. Bir vizyon ortaya konuluyor. Bu bir başlangıç. Çok sevdiğim bir söz var. Uzanmaya kollarınızın yetmeyeceği bir ağaç bir tohumla, en uzun yolculuklar bir adımla başlar diye. Bugün de uzun bir yolculuğun birinci adımı doğru insanların, doğru aktörlerin bir araya gelmesiyle başlıyor.
Göreve geldiğimizden beri hep söylediğimiz bir şey var.
Marmaris'i hep birlikte yöneteceğiz. Ve bugün bu organizasyonda dahil olmak üzere ki buna diğer örnekleri de sunabiliriz. Birçok şeyi hep birlikte başta Ticaret Odası Başkanımız Mutlu Ayhan'la birlikte hep birlikte başardık. Bunlar daha küçük adımlar. Çünkü bu kentin potansiyeli, bu kentin gücü gerçekten çok yüksek. Ama geçmişteki kısır çekişmelerden kaynaklı maalesef birçok alanda bu kalıp kalmış idi. Ama bundan sonra hiç kimsenin bu geçmişteki anlayışa prim verme durumu söz konusu olmaz. Çünkü netice itibariyle gün sonunda geldiğimiz nokta çok açık, çok şeffaf, çok net. Birlikte yüründüğü sürece bu Marmaris gerçek anlamda dünyanın marka kentlerinden biri olacak. Bu etkinlikte dediğim gibi bunlardan bir tanesi. Geçtiğimiz günlerde yapılan Anos'ta yaptığımız etkinlik de bunlardan bir tanesi. Dediğim gibi örnekler çoğaltılabilir ama bu yıl ilkini gerçekleştiriyoruz. Önümüzdeki yıl ve sonraki yıllarda bu organizasyonu çok daha büyük hale. Dediğiniz gibi değil Avrupa, dünyada örnek gösterilebilecek organizasyon haline getirmek bizlerin seçilmişler olarak boynumuzun borcu. Bu anlamda ben bu organizasyona katılım sağlayan başta firmalarımız olmak üzere tüm paydaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Denize gönülden bağlı olan, denizde yaşamayı bir yaşam felsefesi haline getirmiş olan değerli Marmarisliler, basınımızın değerli temsilcileri, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Ege ve Akdeniz'in kesiştiği noktada eşsiz doğası ve özellikle denizcilik faaliyetleriyle ülkemizin en güzel markalarından biri olan ilçemizde, Marmaris'imizde bu yıl ilk defa düzenlenen ve Cumhuriyetimizin 100. yılına yakışır şekilde ilçemize kazandırılan Marmaris Boat Show Deniz Araçları, Ekipmanları ve Aksesuarları Fuarı'nın açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kalbi Marmaris'te atan deniz tutkunlarıyla birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu da ayrıca ifade etmek isterim. İlçemiz marinacılık, yat bağlama ve çekik yeri kapasitesi alanında ülke genelinin neredeyse %16, %17'sine tek başına dolduran bir turizm şehri. 50'ye yakın firma ve 100'ün üzerinde seçkin markayı sektörle buluşturacak olan bu fuarın böylesine önemli bir kentte denizciliğin daha iyi bir noktaya gelmesi ve denizcilikten ilçemizin daha fazla pay alması adına önemli bir katkısı olacaktır.
Değerli başkanımın belirttiği gibi bu başlangıçlar belki biraz zor olabiliyor, sancısı fazla olabiliyor ama ilkini yaptıktan sonra Allah'ın izniyle daha nice yıllar bu organizasyonu da yapmaya, daha profesyonel manada yapmaya devam edeceğiz. Daha profesyonel derken de nitelikli alanlarımızla, nitelikli fuar anlayışıyla ve daha katılımcı organizasyonlarla inşallah bunun da bilincini ve marka değerini de sektörde yerleştirmiş olacağız.
Kaymakamım hoş geldiniz. Marmaris'te bir eksiğimiz vardı. Çok güzel bir naif bir kaymakama geldiniz. Bitti olay. Mehmet kardeşim nasılsın? Sağ olun. Buyurun gelin. Gelin al. Yani bir eksiğimiz vardı. Naif bir güzel bir yakışıklı bir kaymakama geldi. Eksiğimiz bir kahvem şeyde Marmaris'te bir eksikti bu. Tamamlandı. Herhalde daha önümüzdeki seneler çok daha güzel şeyler yapacağız. Biz Yalancı Boğaz'dayız.
Yani zor olan başlamaktı.
Aynen aynen katılıyorum. Yalancı Boğaz'dayız biz. Zaten Yat Marin'deyiz.
Bugün geldim ama çok gezemedim dün. Adayı gezdim.
Öyle mi?
Tüm adayı gezdim.
Marina'ya girerseniz gelin, gelin oradayız biz.
Bir daha gireriz yani.
Ne zaman teşrif ederseniz. Aynen, aynen.
Yakın geleceğiz. Biz ona onunla gittik. Ekstra. Görüşürüz. Nerede?
Evet efendim, çekiyorum.